Etmedi.
Ne sürdün?
Japon.
Gider. Japon gider.
Eymen.
Bu oynasın. O çıkmaz kolay kolay. Çıkarsa Japon'u koy, Japon'u koy, çak.
Öyle yapacağım.
Beton gibi olur.
Bir dahakine öyle yapacağım.
Bak, bunu ben kendim yaptım.
Arabam geliyor. Basın. Bas kazan.
Aynı bunun gibi. Bak.
Kazansın ama.
Benim baldız var.
Bas arabası. Gel araba. Araba geliyor.
Bunu sen bana verdin ya.
Araba.
Benimkini de ona verdim. O alçak. Buna baktı. Bu da alçak geliyor. Az bunun yumuşağı var mı sende?
Var. Var, vereyim de al git.
Vereyim. Onu al gidelim.
Ya bu alçak da benimkinden üç parmak yüksek bu bak.
Ya ay yaşa be. Ay yaşa be. Ne diyor? Eşek ölür, insan ölür, eseri kalır. Eşek ölür, semeri kalır. Leyleğin günü laklakına geçer.
Doğru mu diyor amca?
Doğru diyor. İnsan ölür, eseri kalır. Eşek ölür, kalanı kalır.
Heh.
Atasözü mü?
Eşek ne de kalmadı ya dünyada. Ya gördüm ben bir yerde ya. Hakkari'de mi gördüm? Bir yerde gördüm.
Hayır, bizim köyde biz gördük eşeği.
Sizin köyde var mı?
Biz bizim köyde gördük Yılmaz Sarayı'nda.
Yok, yok. Ben hiç görmedim.
<laughs> Biz gördük orada.
He?
Gördük adamı, hani eşeğinin ot mu getiriyordu, bir şey getiriyordu. Ya bak ya ot gördük.
Olabilir belki. Tek tük bulunur. Tek tük bulunur.
Sana bir hadise anlatayım.
Anlat.
Bizim akrabamız oluyor. Yani halamızın oğulları. Hacı Sayın Hamza'nın Yusuf.
He.
O kan arabası var ha.
Ha.
Çok kıymetliymiş.
Evet.
5 liraymış kulak çekme bir araba. 5 lira nerede lan? Yılanın ağzında 5 lira. Piyasada yok 5 lira. Şimdi bizim bir amcamız vardı. İngiliz Mustafa. Babam diyor Allah'ın günü diyor bir erkek suyla suluyor arabayı diyor tekerleğini. Allah'ım şu arabayı bir koşan olsun da Allah'ım yemin ettiriyorsun Allah'ım diyor. Koyun Allah'a yalvarıyor. Harman sürüyorlar. Sapları taşımışlar gayrı. Onun da kayınçısı, amcanın Yusuf gelmiş. Enişte ne var? Arabayı bir ben göynükten sap çek getireceğim diyor. Kayınçı diyormuş. Arabanın kıymeti yok. Ama bak arabayı kırarsan yaptırırsın. Ben yaptıramam bilmem ne diyeceksin arabama dokunma diyormuş. Ya benim ekinim hasretten diyormuş. Bir şey olmaz ben kırılsa yaptırın ya diyormuş.
Yanına oturtma da beni. Ne oturtturdu oturtturdu.
Ha bak bana şöyle böyle deme. Yaptıramayacaksan benim arabamı koşma diyormuş. Adamı berçinlemiş. Araba zaten hasta. Koşulmuyormuş.
E bu Murat nerede bu?
Suyun kuvvetine duruyormuş. Çeci yemiş Ortaköy'den çaynerkine böyle taşta vardı. Taşa çarpınca araba dağılmış oraya.
Bir kat yapmış adam ya arabayı.
Çuvalları yığmış.
Ya çok korktum ben deprem olmuş diye ya.
Orada bir doruğun üstüne arabanın cesetlerini
Bir şey olmaz be, Allah korusun.
Kalbim buz buz çarpıyor vallahi.
yığmış. O yemin gecesinde yayasta varmış. Ben kıt biliyorum.
Süleyman'ım arayın.
Aletiyor yayasıya.
Berkay.
Arabayı 4,5 liraya pazarlığı diyor yapılmasını. Kulak çekme araba da 5 lira. 4,5 liraya arabayı pazarlığı diyor, teslim ediyor. Orada onların köyünden orada kocada bir karı varmış.
Ya benim burnum gitmiş elimde.
Karı yoruyor, nene diyor, çuvallarım Ortaköy çayda kaldı.
Çalmıyor Esra.
Arabayı ver, ben arabayla halledeyim diyor. Onunla da arabayı yeni yaptırmışlar. Her yeri. Kollukları, dalları, tekerleri hep yeniden yaptırmışlar.
Yusuf, al git, gelirken diyor, benim Eyüp'e selam söyle diyor. Tavukları tutuyorsun, tavukları getir diyor. Tamam diyor. Ekini getiriyor, tavukları diyor Eyüp'e tutturuyor. Arabanın üstüne tavukları bağlıyorlar. Nasıl bağladılarsa. O benim evim alt yana gelince yol oradan geçiyor. Oraya durguduyor arabayı. Gidin şu enişte ben arabanın hadisini anladım diyor. Lan ne üstüne zaman.
Ki?
O amcan Yusuf denilen adam. Çok güzel oraya dikildi diyor kölgeye. Gidiyor hadiseyi anlatmaya başlıyor eniştesine. <laughs> Eniştesi zaten bayılıyor. Şimdi o zaman adam öküzler geri köye dönmeye şey diyor. Dana bozma şimdi öküzler. Köye niyetleniyorlar. Şimdi araba kırcadan yine tavuklar çırpınıyor. Tavuklar çırpınıyor. Nasıl bir parladıysa öküzler. Olur gene aşağı. Babam diyor duvarın üstünden bir baktım ne tekel anamın mezarın üstünden aşarken gördüm diyor. Şimdi o aşağı düz yer var ya Erüklerin Cennetköy yoldan önce. Orada Erükler vardı. Orada da 5-6 adam dikilmiş de konuşuyorlarmış. Orada öküzlerin önüne durmuşlar. Arabanın kolları buralardan kayış koşulan yerler kırılmış. Boyundurukta kayış koşulan yerler koşuluyor. Öküze iniyor ya. <laughs> O adam ne tutuyorlar? Oradan biraz odun sarıyor. O arabanın cesedini aletiyor yayası.
Esra şuna bir şey git üşür Esra. Vallahi buz gibi buz.
Soğuk mu hava diyeze?
Evet.
Çok mu soğuk?
Sırtım üşüdü ben buz gibi dışarı oturttum şurası soğuk.
Ya bu arabalar şimdi uzun zamana uğradı.
Bir şey olmaz ya. Sen hangi köye geldin? Bir anlat hele. Hangi köye geldin? Köyün adı ne?
Ne koyuydu bunun adı?
Neydi?
Nereydi?
Fadıloğlu.
Kadıloğlu.
Öküz demiş kalktı.
Fadıloğlu köyü.
Kadıloğlu köyüne geldik.
Hay maşallah, hay maşallah.
Fatih'i şey etmeye, ziyaret etmeye geldik.
Allah razı olsun. Allah ne muradınız.
Ben şuraya koyuyorsa benim sandalye.
Gel. Gel gel.
Sen onu o yana götür. Şu kalk şu şey masayı ötüyor.
Yalan.
Öyle aklıma geliyor.
Bunun dedesi vardı, kötü çarık diyorlardı.
Bilemem, hatırlayamam.
Malcı adamıydı.
Lan sivri var burada.
O adam şimdi o malcılık yaptığı hayat varsa olacak bu şimdi
Esra çocuğun sivri bak beni değil bu şey sırtına bulan vallahi çok sivri var.
o adam paranın hesabını neyi bilmezdi.
Uzun kollu git altına üstüne.
Kaleden yukarıda onun gibi para adam yoktu bizim bu mühitte. Geçi koyuna giderdi ya. Senede 50-60 keçi satardı. O parayı yemezdi yalnız. Yer harcamazdı. Anladın mı? Böyle bir adamıydı. Böyle kimsenin bir şeyine karışmaz, bir lafında gezmez, işinde gezmez. Malına, işi ucu malına adam.
Vallahi bir şeye faydası yok. Murat varmış. Boşuna ilaca bir muhabereceğiz paranı.
Bu ne sinekleri mi topluyor?
Yalan yahu. Milleti kandırıyorlar.
Mesut şu işini kapat. Arkadaki ışığı da kapat.
Anam!
<laughs> Ne oldu kız?
Ne oldu lan?
<laughs> Ne oldu kız?
Çiçek yapıyor.
Mesut şunu da kapat.
Yok bana şimdi sinek gelemez.
Mesut şunu da kapat. Şu arkadakini de kapat. Dayı gördün mü?
Sinekleri öldürüyor ya.
Ya. İyi mi?
İyi iyi. Murat da almış böyle.
Kız okula geliyor.
Bundan biraz ufak.
Bu zengin şey o fakir şeyi.
Tövbe estağfurullah tövbe.
Eyvah tabanca gibi atıyor.
Tekkeşinin bir ahbap vardı benim. Gecelik yapıyor.
Karanlıkta görmez ki.